Hakan uyurken bile İKAS'la kurduğu e-ticaret sitesiyle tüm dünyaya satış yapıyor. Bir çanta Marsilya'ya sattı, bir cüzdan da Manisa'ya. İKAS'la sen de tüm dünyaya satış yap.
Hocam Modern Futbol'da Fenerbahçe bölümündeyiz. Ee, hep futbolu yorumlarken siz de bazen kullanırsınız. Futbolun içinden gelmiş insanlar da bunları söylerler. Hani şampiyonluğa giden takımların bazen ligde bazı maçlarda hikaye yazması değerlidir, önemlidir.
Hı hı.
Güzel de hikayeler çıkıyor oradan. Üst üste iki maç Fenerbahçe.
Hı hı.
İkisinde de geriye düşer, maçı çevirir, üç puanı alır. İkisi de Kadıköy'de oynanan bir maç. Ancak bir yandan taraftarların da şöyle bir eleştirisi var. Acaba neden biz Çaykur Rizespor'a karşı ilk yarıda bu hale düştük? Ee, hem bu durumu soracağım size. Neden düştü? İkincisi de acaba Fenerbahçe bu geniş ve kaliteli kadro rotasyonunu maçı çevirmek yerine, ki son anları hepimiz seyrettik, çok bir anda enerji patlaması oldu. Herkes de bir anda tek kaleye döndü maç. Hani enerjiyi o şekilde harcamak mı daha doğru olan, yoksa hayır, bazı maçların da hikayesi şudur. İlk otuz dakikada ikiyi bulursunuz. Çat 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 bitirirsiniz. üç sıfır biter maç. O mudur doğru olan?
Ya doğru olan ikinci söylediğimiz, erkenden yüklenmek, baskıyı kurmak, deplasmanı hissettirmek, e, skor almak, sonra da oley oley oynamak. E, ama e, epeydir Fenerbahçe deplasmanı tam olarak hissettiremiyor maç başlarında. Gerek lig gerek Avrupa maçlarında.
Hı hı.
Yani ortada başlangıçlar oluyor. E, yani sürekli kaleye giden bir Fenerbahçe, çok akıcı bir hücum oyunu oynayan bir Fenerbahçe göremiyoruz. Ha, ortada da bir, bir gerçek var yani. Hocanın, hoca böyle.
Ama gol yiyor hocam. Yani gol yemese evet belki tamam ama gol yiyor.
Yiyor. Yiyor.
İki tane gol yedi Fenerbahçe.
Evet.
Hatta üçüncüyü kaçırdı Rizespor.
Tabii işte bu biraz e, kaleyi korumakla alakalı bir e, şey. Vole teknikle biraz anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce de. Şimdi geçtiğimiz sezonki Fenerbahçe takımı, İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si hücumdayken mesela sağ kanatta e, İrfan Can işte pas hatası yaptı veya topu kaybetti. Çalım denedi, olmadı. Orada hemen yoğunlaşıp baskı yapıp orada topu çok çabuk geri kazanıp dezorganize, de, e, dezorganize yakalayıp ata, atağı yenilemeye çalışıyordu. Bir daha, bir daha, bir daha atak. O tribüne bir coşku getiriyordu. Gol de getiriyordu bazen.
Evet.
Fenerbahçe'nin topu geri kazanma süresini böyle rekora yaklaştırdığı bazı sekanslar oldu. on dakikalık, beş dakikalık periyotlar oldu. Ee, hele bir tanesi içeride bir bir sıfır geriye düştüğü bir şey maçı, Avrupa maçı, dörtlük beşlik yaptı.
Twente.
Twente maçıydı değil mi?
beş birlik maç, evet evet.
Mesela o maçta topu geri kazanma süresi rekora gitti.
Hı hı.
Belli sekanslarda. Öyle maçlar oldu. Bu seyirci için daha davetkar. Rakip için de daha caydırıcı.
Hı hı.
Fenerbahçe maçı ortak ederek başladı. Hem Göztepe'yi hem Rize'yi. Geri kaçarak. Yani kaybettiği yerde basmak yerine çekile çekile kale önünde toplanarak orada bir kalabalık oluşturmaya çalıştı. Ama topu hızlı kullanan ekipler Fenerbahçe arkada büyük kalabalığı sağlayamadan çabuk gittiler kaleye ve golleri attılar.
Hı hı.
Kabul edelim, zor vuruşlardı. Ama Ali Sol iyi vuruşlar yaptı. İkincisi çarpıp girse de ilki çok temiz bir çatal attı resmen.
Evet.
Ama o golleri bir daha taraftarlar geri alsın baksın, baskıda ne kadar büyük gecikmeler olduğunu ya da hiç baskı yapılmadığını görecekler. Topa çıkmıyor Fenerbahçeli oyuncular. Hocanın isteği şu: kaleyi koruyalım. Topu korumak için savunma yaparsınız bazen. Adamı savunursunuz bazen. Bazen kaleyi savunursunuz. Bazıları da bunu sıraya koyar. Önce topa, sonra adama, sonra kaleye diye. Hı hı. Fenerbahçe'de perspektif şu şu anda. Kale. Kaleyi koruyoruz. Yani topu yani topu koruyacak olan kaybettiği yerde baskıya gider. Adamı savunacak olan hemen topu kullanan oyuncuya baskıya gider. Hı hı. Hemen çıkar, topa çıkar yani, adama çıkar. Ama Fenerbahçe kaleyi korumaya çalışıyor. Dolayısıyla da rakip gelebiliyor. Ama şunu da unutmayalım. Fenerbahçe bir maç eksikle iç sahada üçüncü ama maçını tamamladığında iç sahanın lideri olabilir ve iç sahada en az gol yiyen takım olacak. Muhtemelen.
Hı hı.
Tamamlandığında.
Evet.
Şimdi bardağın boş tarafı var, dolu tarafı var. Boş tarafı iki sıfır yere düşürmesi. Dolu tarafı çevrilmiş olması. Ama ben de size katılıyorum. Taraftar refleksi de biraz böyle değerlendiriyor galiba. Evde de taraftar beslediğimiz için. Oradan biliyoruz. Onlar şey istiyor. Başlar başlamaz hemen ağzına kadar bas. Hemen fişi çek, sonra oley oley biz şarkı söyleriz tribünde. Öyle düşünüyor ee, genç taraftarlar. Haklılar mı? Haklılar ama genel ihtiyaçlara bakalım. Şahane bir stat atmosferi, nefis şarkılar, türküler, üç sıfır olmuş, oley oley oley. Bu mu daha büyük ihtiyaç bir maçta yoksa şampiyonluk mu daha büyük ihtiyaç?
E tabii şampiyonluk.
Ne dedi? Hani Mourinho bol oynanmıyor dendiğinde, Mourinho efekti görmedik dendiğinde o da şey yaptı, Eylül'de kupa mı dağıtılıyor diye sordu.
Evet.
Ben Mayıs'takileri istiyorum dedi.
Hı hı.
Oyunu beğenmiyor. Ben de beğenmiyorum. Bu kadro, bu çok gösterişli, çok dört başı mamur kadro çok daha iyisini oynayabilir diyorum. Ama maçları kazanınca ee, kazanan haklı. Mourinho da şu an kazanarak gidiyor.
altı puan fark var. Yakalama, yetişme, geçme şansı var. Rakibiyle bir maçı var. Oynasın. Zaten şey belli olur.
Üç aşağı beş yukarı orada belli olur.
üç aşağı beş yukarı derbiye kadar kayıpsız giderse Fenerbahçe, derbideki alacağı sonuca göre farklı bir noktaya gelebilir. Şimdi yeni transferler de var.
Hı hı.
Hani kilidi açmak zor. Şimdi bir tane Çilingir geldi, Talisca. O daha erken e, başlangıçlarla, daha erken bir sıfıra getirerek, gelmesine katkı vererek e, tabloyu değiştirebilir belki.
Çok kısa soracağım. Nasıl buldunuz? Hani belki evet çok ideal bir maç yorum olmayabilir bu. Çok hem kısa oynadı hem rakip on kişiydi falan ama bence gayet iyiydi gibi.
Bence de iyiydi. Talisca'nın asıl farkını şöyle görecek Fenerbahçe taraftarı. Bakın sıfır sıfır oynanan bölümlerde rakip takımlar bir savunma yoğunluğu sağlıyorlar. Özellikle Kadıköy'deki maçlarda. Öne geçtiklerinde daha da yoğunlaşıyorlar savunmada. Talisca'nın oyuna girdiği bölümde kaç kaçtı durum?
iki birdi.
Fenerbahçe gerideydi.
Evet.
Rakip zaten eksilmişti.
Hı hı.
Ve savunma yoğunluğu çok yüksekti. Yaslanmış bir takım vardı. Ama Talisca'nın en büyük fark yaratır, vay be iyi ki aldık dedirteceği maçlar rakibin geldiği, bu da ancak Fenerbahçe öne geçince oluyor. Hı hı. Dalga dalga geldiği, kendini taç çizgisine doğru yaklaştırdığı Talisca'nın erketeye yatıp hücum yanına göre sağ taç, oralarda buluşup lap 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 driplingi, üstü çap şut. Orada böyle bakacak. Kale arkasındakiler çok şanslı. İki kale arkası. Çok güzel goller görecekler. Eğer sakatlık, kaza bela olmazsa, hı hı. eğer kulübeye, kulübede oturtulmazsa, yani ilk on birde oynatılırsa hı hı. bunları görecek Fenerbahçe taraftarı. Yapacak bunları. Ama hoca, hocanın kararı, oynatır oynatmaz, ben onu bilemiyorum. Ama ben başlangıç için fena görmedim.